Tayinim ÇKYS'ye düştü mü? Bilindiği üzere özellikle eğitim ve mazeret tayinleri, sağlık personellerinin çok sık başvuruda bulunduğu atamalardır. Atama sürecinin ne zaman tamamlanacağı, sağlık personellerinin hayatlarında belirsizlik oluşturması nedeniyle, gerek çocukları açısından, gerekse eşleri açısından birçok olumsuzluğa yol açmaktadır. Bu nedenle sizlere ÇKYS ile entegre olan EKİP Portal uygulamasında tayininizin ne aşamada olduğunu gösteren bilgilendirici bir video hazırladık. Daha önce videosunu yayınladığımız EKİP Portal uygulamasından giriş sağlayarak, profil sayfası, detaylı profil görüntüleme, sayfanın sağ üst köşesinde yer alan, hizmet belgem menüsü tıklanarak, açılan hizmet belgesi sayfasının en altındaki satırda, tayininiz bakanlık tarafından işleme alındığında, boş bir hücre açılır. Atama süreciniz, bakanlık tayin onayını verdiği anda, ÇKYS ile birlikte bu bölüme anında düşer. Özlük ve mali haklarınızla ilgili gelişmelerden anında haberdar olmak için, YouTube kanalımızı beğenip, bildirimleri açmayı unutmayınız. Personel Sağlık Net. Sağlık portalınız.